Əziz həmvətənlər.
Azerbaycan'da erken Cumhurbaşkanı seçimi için oy kullanma işlemi yerel saatle sekizde başladı. Cumhurbaşkanı seçimi için yurt içi ve yurt dışında altı bin beş yüz sandık kuruldu. Yurt dışında yaşayan Azerbaycan vatandaşları oylarını yaşadıkları ülkelerdeki Azerbaycan Büyükelçiliklerinde kurulan sandıklarda kullanabilecek. Seçimde Yeni Azerbaycan Partisi'nin adayı mevcut Cumhurbaşkanı Aliyev'in yanı sıra Milli Cephe Partisi Genel Başkanı Razi Nurullayev, Büyük Kuruluş Partisi Genel Başkanı Fazıl Mustafa, Büyük Azerbaycan Partisi Genel Başkanı Eşat Musayev, Bütün Azerbaycan Halk Cephesi Partisi Genel Başkanı Kudret Hasan Guliyev, bağımsız adaylar Zahit Oruç ve Fuat Aliyev yarışıyor. Öte yandan Azerbaycan'ın Ermenistan işgalinden kurtardığı bölgelerde de sandıklar kuruldu. Böylece otuz yıl aradan sonra ilk kez Azerbaycan'ın tüm topraklarında seçim yapılıyor. Oy verme işlemi yerel saatle on dokuzda sona erecek.